Ulusal kanalların hepsinde günlük marketlerle e, üretici arasında
Alanya'da Antalya'daki on dokuz ilçenin Ziraat Odası Başkanlarının katılımıyla İl Koordinasyon Kurulu toplantısı düzenlendi. Alanya Ziraat Odası'nın ev sahipliğindeki toplantıda tarım sektöründe yaşanan son gelişmelerle yüksek girdi fiyatları görüşüldü.
Antalya çiftçisi
Toplantıda açıklama yapan Alanya İl Koordinasyon Kurulu Başkanı Nazif Alp, yüksek girdi fiyatlarının sürmesi durumunda tarımın yapılamayacağını söyledi. Turizme karşı değiliz fakat tarımın da desteklenmesi lazım. Bu gidişat hiç iyi görünmüyor. Gerekli adımlar atılmazsa açık ve net söylüyorum yüzde otuz kırk rekolte düşmesi yaşanacak dedi.
bundan böyle günümüzün şartlarında bu tarım, bu tarım yapılmadığı sürece doksan milyon insanı kim besleyecek? Kaç gün dışarıdan ithal edeceğiz üretmediğimiz zaman? Bu önümüzden gidecek gidişat hiç iyi görünmüyor. Kuru mahsulde rekolte düşüklüğü, bak böyle giderse, bu gübre atılamazsa, bu gerekli şeyler yapılamazsa inanın açık ve net söylüyorum yüzde otuz, yüzde kırk rekolte düşüklüğü olacak.
Alp gübre ve fidan fiyatlarındaki artışa da dikkat çekti.
Şöyle söylüyorum arkadaşlar, bu fiyat, bu verdiğim gübre fiyatlarından bu tarım ne kadar yapılabilir? Takdiri kamuoyuna bırakıyorum. Siz de bizim kulağımız sesimiz olduğunu sizlere de öncelikle teşekkür ederim.
Üretmekten hiçbir zaman kaçmadıklarını vurgulayan Tahir Göktepe ise Alanya'daki üreticilerin maliyetlerle ilgili sorun yaşadığını vurguladı.
Sayın Başkanımın da Koordinasyon Başkanımızın belirttiği gibi bizler üretmekten hiçbir zaman kaçmadık. Üreticilerimiz yağmurunda, kuraklıkta, özellikle ciddi anlamda kuraklık yaşadığı halde tankerle su taşıdık.
Verilen desteklerin yetersiz olduğunun altını çizen Göktepe, plansız tarım yapıldığı için muzdaribiz ifadelerini kullandı.
Bizlere, üreticilerimize sağladıkları destekten dolayı devletimize, hükümetimize teşekkür ediyoruz. Ancak plansız bir şekilde yapıldığından dolayı da bundan muzdaribiz şu anda.
Orada ceviz alıyorum yani ben. Marketlerle konuştuğum için ciddi.
Ya şöyle, Genel Başkan